Merhaba arkadaşlar, ben Metehan, bugün sizlerle birlikte Kerem'in normal geçiyor. Neyse şaka köpeğimiz kayboldu. Onu arayacağız.
Vay canına, mezarcı kayboldu.
Evet, onu arıyoruz.
Hey!
Alayım ben. Yanımda Utku, Kerem ve Erva var.
Evet arkadaşlar, köpeğimiz kayboldu.
Ben her zaman yanındayım, hiç merak etme.
Beni çekmeyin.
Kız kardeşi Erva var.
Daha sabah köpeği seviyorduk, şimdi köpek ortada yok.
Karşılar.
Hatırlarsınız bu diyaloğu.
Evet.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi arayalım.
Bak.
Köpek osurarak öldü.
Aa öyle bak.
O nasıl bir konuşma ya?
Ama öyle
Boş verin arkadaşlar.
Arkadaşlar aynen.
konuşmuyoruz arkadaşlar. Ona sesi kısın orada.
Aynen sesi kapatın.
Orayı dinlemeyin. He he.
Abi Enes Batur ne kadar küfür ediyor, biz bir
Headphones'ların
Ama onlar sansür koyuyor.
osuruk değil.
Oraya dur.
Nah sansür koyuyor.
arkadaşlar headphones'unuzu kapatın, yani kulaklığınızı.
Ha kanka ben gidiyorum.
Nereye? Ya yapma be, hadi şuraya kadar gidelim. Yapma hadi.
O zaman şöyle alacağız. Buradan döneceğiz, ben sonra gideceğim.
Tamam olur hadi.
Tamam. Sonra biz yine aramaya devam edeceğiz.
Yani.
Patlatma lan Yusuf.
Yürü.
Arkadaşlar ekmekçi aldık. Bu bizim artık ekmeklerimizi sabah gündüz yapacak. Tereyağı sürecek, peynir sürecek. Bir de aldıracağız buna. Bedava alıyor hepsini.
Hadi lan.
Araba için dezenfekte ettim.
Arabaları dezenfekte etme keyfisi. Arkadaşlar şaka yapıyoruz, çaktırmayın, şaka yapıyoruz. 4. bölüm. Evet arkadaşlar, Kerem uçuyor. Kerem uçuyor, Kerem uçuyor. Kerem uçuyor, Kerem uçuyor.
Köpeği arıyoruz ya.
Kerem uçuyor.
Evet küfür. Ya bakın bu videoda küfür yasak.
Küfür değil ki o.
Bunu açıklama
Sanki diğer videolarda hiçbir zaman olmuyor.
Küfür ve cıvıtmak.
O ne öyle?
Ne?
Ne oldu?
Berat Efe mi o? Ne yapıyor orada?
kısmına koyuyoruz.
Aman arkadaşımız arkadaşlar, merak etmeyin. Tanımadığımız bir arkadaş kendisi.
Evet.
O yüzden önemli değil.
Ya.
Sadece ismini biliyorum.
Evet. Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Ay. Bu arada sabahtan beri biz dışarıdayız.
Arkadaşlar bu köpek şuradaydı.
Buradaydı arkadaşlar.
Arkadaşlar tam şuradaydı.
Almışlardı bizden.
Evet.
Abi bize yalan söyledi. Dedi ki köpek bu tarafa doğru gitti dedi. Biz 4 kere mahalleyi turladık, köpek yok.
Aynen. Şimdi de sizin için turluyoruz.
Evet, bir daha turlayacağız.
Evet.
Bulursak çok iyi olacak. Hadi gidelim arkadaşlar şimdi.
Bulursak bu videolarda bu kadar.
Kerem de evine gidecek, o yüzden acele ediyoruz.
Bularsak bulacağız.
Ya ya.
Bulur.
Mecan.
Bela ben geri geri yürüyeceğim.
Arkadaşlar bu.
Tamam hadi.
Fantezi bakalım.
Hadi bakalım.
Adam kendi kendine fantezi çıkartıyor ya.
Canım sıkıldı.
Evet. Kerem vakti.
<laughs> Hayır dezenfekte.
Saçlar çok güzel Kerem'in. Kerem araba geliyor, gel. Yürü lan yürü.
Oğlum gördüm ha ne yaptığını. Böyle yaptı.
Hayır ya yürü.
Utku bak bunlar ikisi bir şey çeviriyor ha.
Hayır ya yürü şu köpeği.
Çevirmiyoruz biz. Biz olsa sana söyleriz yani.
Abi biz köpeği arıyoruz. Yürü.
Bu arada öyle bir yok.
Ya yaptığın şeye bak be.
Canım
Öf.
Yürü yürü ya.
Aynen ha.
Evet ya biz.
Derdimiz kuçu kuçu.
Ya ne yapıyorsun?
Uçak!
Erva ver bana, ben onu güvenli bir yerde tutacağım, ver. Erva'ya güven olmaz.
Bunlar ne mi çıkıyor?
Kız çocuğu şimdi o.
Nerede tutacaksın?
Ne? Ne? Yuh! Ayı!
Arkadaşlar siz orayı anladınız da neyse.
Anlamadılar. Anlamasınlar da bence.
Açıklamaya gerek yok.
Aynen. Çok detaylı bir açıklama olur çünkü açıklarsak.
Ama ben çok güldüm lan bugün.
Ver ben çekeyim.
Niye gülme?
Ver al.
Gülme o zaman.
Evet arkadaşlar biraz Utku'ya veriyorum. Arkadaşlar şaka yapıyor.
Ver.
Onu size yapmadım.
Al.
Onu size yapmadım arkadaşlar.
Bak kızım.
Mal metane yaptım.
Bak kızım.
He, öyle yaptım. Kendisi de bir mal. Hadi gel gel.
Mal metan mal oluyor.
Yani mal ke.
Ama bak bu videoda ne dedik? Küfür yok dedik.
Gel buraya. Ver bana bir.
Küfür yok.
Bir alayım mı kanka?
Yok gerçekten.
Oğlum ona veriyorsun.
Utku şimdi çekmek için aldı zaten. Benim kollarım yoruldu.
Hadi ver.
Sırayla.
Hadi ver bana ya.
Lan mal ben de çekeceğim işte.
Sırayla sırayla. Dur bir dur.
Sen şunu ben alayım.
Bana bak kızım.
Utku şu direğe geç bana ver tamam mı?
Dur. Lan tutsana oğlum. Kızım. Oğlum kızım kaçtı.
He he oğlum. Bu kızları kız erkekler
Çekmiyor lan.
Çekmiyor mu?
karıştırıyor
Ben mi?
Mal bende.
arkadaşlar.
Sen çek.
Ben çekeyim mi?
Sıra bende yine.
Yürü.
Aynen hadi bakalım.
Ben gidiyorum.
Ya nereye? Gel gel. Şuradan tur atıp ineriz.
Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar biz devam edelim.
Gel gel. Şuradan tur atıp geleceğiz işte alt tarafı o. Oha düşeceksin lan.
Düşecekti lan.
Videoda mısın sen hala?
Hala evet videodayız.
Ya öyle biliyorum ki canım
Oğlum tut şunu ya.
Tamam tutacağım.
Elim ağrıdı
çektirdi ya.
Bak siz 3 top bir şey yapacaksınız ha.
ya.
Bak bak ne gülüşünü.
Gel buraya gel gel gel. <laughs> Gel buraya gel kaçma. Gel buraya gel Allah'ına <laughs> Islak Kerem. Sinemalarda. Yok bir şey yok.
Arkadaşlar Kerem'in yeni ismi Krem.
<laughs> Al al.
Arkadaşlar Metan'la
Oh mis gibi.
Arkadaşlar bak kamerayı bana bir tutsana. Dur. Bekle. Arkadaşlar bir efekt yapacağım. Bana tut bir.
arkadaşlar Metan'la arkadaşlar Metan'la Kerem'in arasına şöyle olay geçti.
Dur. Şimdi sil. Tamam bitti. Kameramız daha iyi çekiyor.
Metan dedi ki ben bebeğime gidiyorum dedi. Ve
Aa sinsi orada.
Gel gel geri dön geri dön geri dön.
bize krem aldı.
Islak Kerem.
Kanka beni bir çeksene.
Kremi de Kerem'e verdi. Dedi ki bu kremi görünce beni hatırlarsın dedi arkadaşlar.
Kanka beni bir çek.
Şu an Kerem'i çek.
Aha seni hatırlarız biraz.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Islak Kerem.
Islak Kerem.
Arkadaşlar.
Puh, geliyor kaç.
Hatta arkadaşlar.
Korona Kerem.
<laughs>
Krem Kerem.
Tamam sus bağırma.
Şey dezenfekte etmiş Kerem.
Bağırma orada da Kerem var sus.
Aynen. Dondurayım mı?
Dondur.
Geliyorum.
Gel buraya gel gel. Gel gel, yarım bıraktım işte anlayacağım. Gel lan bir gel. Gel kız gel buraya. Ekmekçi güzeli. O sana girsin. Islak Kerem. Islaklı Kerem gel buraya.
Lan dur artık ya. Bak ben yeni çıktım evden.
Islak kekim. Islak kek.
Banyo da yaptım bak.
Banyo yapıyorsun işte şimdi.
Ver.
Al.
Yapmayın.
Ne güzel oldu.
Bak yapmayın. Valla balgam atarım ikinize de.
Yapma al, diye ağladı küçük Kerem. Oh.
Bir daha göster kamerayı.
O şeye bir kez gelirim. Sinsilella. Ver şunu.
Hadi inelim şuradan.
Hadi inelim ya.
Hadi. Oh.
Videoda.
Sakın onu Metehan'a verme.
Kanka şu an videoda değil mi?
Evet videoda.
Sakın onu Metehan'a verme.
Niye korkuyor musun lan?
Bence videoyu kapatın. Bence videoyu kapatın. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Osurma lan.
Bay bay. Evet, videoyu kapattı.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kerem de burada. Onu görmeseniz de olur.
Evet.
Neyse.
Tamam göster göster.
Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Bye.
Mete.